El cum'a muhrimun. Cuma günlerin padişahıdır. Seyyidül eyyamdır. Günlerin padişahıdır cuma. Binaenaleyh cuma günü her Müslüman işini perşembeden şey yapacak, hazırlayacak. Onun için cuma seyyidül eyyamdır. O gün Arafat'taki Müslümanlar, hac mevsimindeki Müslümanlar nasıl ihramlanmışlarsa, cuma günü de Müslümanlar böyle ihrama girmiş durumdadırlar. İhrama girmiş durumdadırlar. Onun için sabahleyin kalkar, guslünü yapar, temiz elbisesini giyer. Mümkün oldukça cuma gününe, cuma namazına erken vakitte camiye girmeye çalışır. Ezan okunsun da, ezan okunsun da gideyim. Bu zuafanın işi. Müslüman ilk vakitte, eski Müslüman cuma günü camiden çıkmazmış, Cuma'nın fazailini kaçırmayayım diyerekten. Cuma günü sabah namazından sonra çıkarsa ancak abdest tazelemek için çıkıyor, yine giriyor içeriye. Niçin? İlk girenin fazaili şöyle yüksek, ikincininki böyle yüksek, sonunki böyle yüksek. Bu fazaili kaçırmamak için imana bak. E canım bugün çalışmazsak nafakamız eksilir, ticaretimizde şöyle olur. Bir şey olmaz. Rezzak Allah'tır. Ne takdir ettiyse o sana yine gelecektir. Onun için Müslüman Perşembe gününden tırnaklarını keser. Koltuklardan altını, edep yerlerini temizler. Haftada bir kere temizlemek eftaldir. 15 günde ortadır. 40 günden sonrası günahtır. Koltukların altı, tırnakları temizlenir. Güzel elbiselerini giyer, güzel kokular kokunur, sürünür. Misvakini de kullanır. Ve camiye vakar ile, çocukları varsa yanında onları da alır. Bir vakar ile Cenab-ı Hakk'ın huzuruna gidiyorum diyerekten, özürler dileyerekten, kusurlar dileyerekten gelmeye çalışır. Fîzâ sallâ. Onun için akşamdan Sure-i Kehf'i, akşamdan Sure-i Duhan'ı, Sure-i Feth'i, diğer Tebarekesini, annesini okur. Vakasıyla beraber. Sabahleyin bir de tekrarlar. Kehf'ini, Sure-i Kehf'i. Sure-i Kehf'i ibretlerle dolu çünkü. Onun aynı zamanda işte Türkçesinden de oku biraz. Cenab-ı Hak nelere kadir değil.
Arkasından Sure-i Duhan'ı oku. Arkasından efendim Tebareken'i oku, Vak'an'ı oku, Fetih oku. Bunları yaptıktan sonra biraz da tesbihini eline alırsın. Hiç olmazsa bugün cumadır. Şu kadar Allah diyeyim, bu kadar da la ilahe illallah diyeyim, bu kadar da Sübhanallah diyeyim. Hoca efendi ben kimseden izin almadım ki bunları diyeyim. Bu da bir büyük eksiklik. Allah demek için izin almak ister mi arkadaş? Allah demek için, biz namaz kılmak için, Hoca efendi müsaade et, ben namaz kılacağım diyoruz bunu ya. Namazdan daha efdali ibadet var bizde. Bu büyük ibadetimiz Allahu Ekber diye divan-ı ilahiye duruyor da Allah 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 demek için şey arıyoruz. Olur mu bu? O başka iş, bu başka iş. Sen Allah demekle mükellefsin. Her zaman her yerde Allah da diyecektin, La ilahe illallah da diyecektin, salavat-ı şerifeler de getirecektin. Bundan dolayı ne bir zarar gelir, ne bir eksiklik olur, daha büyük nimetlere mazhar olur. Fîzâ sallâ, Cuma'yı kıldık, bitti. Fakat ehel artık ihramdan çıktı bu adam. Arafat'tan döndü, Mine'ye geldi, şeytanını taşladı, efendim ihramdan çıktı, kurbanını da kesti, helal oldu artık, tavafını da yaptı. Bu da artık kurtuldu her şeyden. İzâ celese ilâ en yusalliyel asr. Fakat bu adam içindeki aşkı dolayısıyla Cuma günü camiden çıkmıyor, ikindi vaktine kadar camide ibadetle meşgul oluyor. Çekilmiş bir kenara, Kur'an okuyor, tesbih çekiyor, zikrediyor, mütalaa ediyor, namaz kılıyor. Böyle vaktini geçiriyor ikindi vaktine kadar. Zaten 1-2 saat ara var. Neden? Çünkü cuma içerisinde bir an vardır ki, bir an, bir dakika vardır ki, o dakika içerisinde yapılan dua geri çevrilmez. Leyle-i Kadir ne kadar saklıysa, cuma içindeki bu an da saklıdır böyle. Allah'ın velileri de insanların arasında saklıdır. O hakir gördüğün kimse belki Allah'ın velisidir. Bilmez. Onun için hiç kimseyi hakir görme, herkese veli gözüyle bak. Herkese veli gözüyle bak. Zarar etmezsin. Binaenaleyh ikindi vaktine kadar böyle ibadetle meşgul olursa, ki o icabet saati denilen saate ulaşmış olur, büyük bir vurgunculuk yani. İsmi Azam'ı Cenab-ı Hak nasıl sakladıysa, Leyle-i Kadr'i nasıl sakladıysa, velisini nasıl sakladıysa, Cuma içindeki bu saati de saklamıştır ki herkes Cuma günü yalvarsın dursun. Ki acaba bu saatte benim duam da kabul olur da belki kurtarırım yakayı diyerekten.
İşte kâne kemen etâ bi haccetin ve umretin. Hac ile umreyi yapan insandan anadan doğmadan, günahlardan sıyrılıyor. Hiçbir şeysi kalmıyor. Haccı yaptım bir insan anadan doğma. Yani anadan doğduğu vakitte nasıl günahsız idi, artık şimdi de böyle günahsızdır. Binaen cumadan çıkarken de böyle çıkıyor şimdi. Tertemiz. Hiç günah kalmamıştır.